Hamsinin kilosu 30, palamudun kilosu 20.
Hamsiden ucuza.
Allah'ım sana çok şükür. 20 gün önce 40 lira olan palamut bugün hem irileşti hem ucuzladı. 10 lira bir tane, 12 lira bir tane.
Tanesi 10 lira. Karadeniz ve Marmara'da denize açılan balıkçılar tonlarca palamut getirdi. Balıkçı tezgahları şimdilerde palamutla süslendi.
12 tane de beyefendiye kes.
Karadeniz ve Marmara'ya akın eden palamut hem balıkseverlerin hem de balıkçıların yüzünü güldürdü.
Kuyruk. Bugün kuyruk. Sabahtan beri yemek yiyemedik. Maşallah. İnsanlar balığı özlemiş. Biz müşterilerimizi özledik. En sonunda bütünleştik. Palamut balığı damdan düşer gibi düştü.
Fiyatı hamsinin kilosundan daha ucuz olan palamutun tanesi yaklaşık 20 gün önce 4 katı fiyatınaydı. Izgarasıyla, tavasıyla ya da fırınıyla sofralarda şimdi palamut bayramı yaşanacak.
Palamutu una batır tava, suya batır ızgara. Palamutun mevsimi başlamıştır, yağlanmıştır. İster tava, ister buğulama, ister fırın yapabilirsiniz. Maşallah efendim.